Herkese selam, Serdar Başkan ben. Süper videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Benzerini geçen yaz yapmıştık. Şuraya linkini bırakıyorum. Az sonra gözlüğümü, paletimi takacağım. Elime de GoPro'yu alacağım ve bu serin sulara dalacağım. Şuralarda plajlar var. Görüyorsunuz, çok fazla insan denize giriyor, çıkıyor. Onların düşürdüğü şeyleri arayacağım ya da daha önce düşmüş, düşürülmüş çeşitli eşyaları alacağım. Güneş gözlüğü olsun, çakmaktır, <laughs> bıçaktır. Bakalım neler çıkacak bu kez karşıma. Geçen sene çok acayip şeyler bulmuştum. Bakalım bu sene neler bulacağız. Dalıyorum ben denize. Hiçbir şey yok. Bir tane zippo buldum. <laughs> Ben bunu çalıştırırım daha sonra. Aa, kimden düştü acaba? Su çok soğuk bu arada. Bu benim dalış kıyafetim de yok. Bayağı üşüdüm.
Evet arkadaşlar, <laughs> çakmaktan sonra bir tane de saat buldum. Çalışıp çalışmadığını sudan çıkınca bakacağız. Kıyıda da bir soruştururum acaba belki sahibi var mı? Burası inanılmaz kalabalık. Baksanıza. Zippo buldum. Bir tane böyle bir saat buldum. Su geçirmez falan yazıyor arkasında. Su geçirmezse iyi. Belki kullanırım, belki birine hediye ederim. Şimdi aramaya devam edeyim.
Harika bir balık sürüsü var. Bunları geçen sene de görmüştüm. Geçen senekinden en az 5 santim daha büyükler. Daha şişmanlar. Çok güzel balıklar. Gerçekten bunlarla yüzmek insana acayip keyif veriyor ya. En azından bana çok büyük keyif veriyor. Kocaman olmuşlar, dana gibi olmuşlar. Biraz daha takip edeceğim şimdi onları. Bugün bir tane bir şey buldum. Bu amortisör ya da hidrolik bir şeyine benziyor ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. En azından denizden çıkarmış oldum. Bir soruştururum belki ne olduğunu. Kötü kokuyor. Uzun zamandır denizdeymiş. Apple Watch değildir galiba. Bu içinden su damlıyor bu arada. <laughs> Bu ölmüş büyük ihtimalle. Ama bir şarj etmeyi falan deneyeceğim. Bunun markası neymiş ki? Diyor ki ne kadar proof? Waterproof diyor ama yani pek öyle güven vermedi bana. Bakarız, çalışıyorsa kullanırız ya da birine hediye ederiz. 2 gün boyunca şu koyda daldım. Burada dünyanın insanı var gerçekten ama kimse bir şey kaybetmemiş Allah'tan. Amortisör buldum, tahta buldum, bir sürü böyle poşet buldum, kağıt buldum, fiş buldum, fatura buldum. Ama onları bir tarafa bırakalım. İlk gün bir tane Zippo buldum. Buradan çıkmıyor bu. Bunu çıkarıp tamir edip yakmayı deneyeceğim. Bir de böyle bir akıllı saat buldum. Bunun büyük ihtimalle şarjı bitmiş. Evet arkadaşlar, bulduklarımı aldım. İstanbul'a eve getirdim. Araştırdım. Ama maalesef bu saate uygun bir şarj aleti bulamadım. Şurasında bir şarj yeri var ve bunun bir kablosuz şarj istasyonu gibi bir şey var. Oraya oturtuyorsunuz. Ama maalesef ona uygun bir şey bulamadığım için bu saati bir kenara bırakıyorum. Zaten bu bir akıllı saat. Belki içinde kişisel bilgiler vesaire vardır. Bu arada arkadaşlar bunu ben Burhaniye Pelitköy sahilinde, denizinde buldum. Kaybeden varsa bana Instagram'dan, şuraya hemen koyalım Instagram hesabımı, gönderebilir. Kendisine kargolarız. Çalıştırabilirse çalıştırıp tekrar kullanır. Su geçirmediğini iddia eden Çin malı bir saat. Benim asıl çalıştırmak istediğim zaten arkadaşlar bu Zippo'ydu. Bu da yeni düşürülmüş büyük ihtimalle. Yani birkaç gün kalmış ya da kalmamış suda. Dışı henüz paslanmamış. Zaten paslanmaz çelik arkadaşlar. Ama içi bayağı bir korozyona uğramış. İçinde bayağı bir paslanma var. Hatta böyle çekince gelmiyor bu buradan. Zippo benzini aldım yanıma. Çakmak taşı aldım. Şimdi bunu tekrar çalıştırmayı deneyeceğim. Ama nasıl çalıştıracağım bilmiyorum. Bu bir değişik. Normalde bunun içinde şurada bir yerde fitil olması gerekiyor değil mi? Ama bunda yok. Enteresan. Bir kapağı tam böyle doğru düzgün çalışmıyor böyle bir şeyler. Bakalım çalıştırabileceğiz mi? Yanan bir çakmak haline getirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Üzerinde çizikler falan da var. Onları da temizleriz. Star. Star arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Markası Star. Bu orijinal Zippo değilmiş. Ben öyle sanmıştım ama değil, zaten bir tuhaf görünüyor. Ne yazıyor üstünde bir bakayım. Star. Bu arada fontlar da şey ya, böyle Star Wars fontu. <laughs> Fark ettin mi? Yanında bir de Wars olsa Star Wars olacak yani. Bu bildiğimiz çakmak gibi çakmak gazıyla çalışan bir Zippo'ymuş. Öyle şahane bir Zippo bulamadım ne yazık ki. Olsun. Olsun. Yine de bir onarmaya değer. Şimdi buna ne yapacağız? Önce bir çakmak taşı mı takayım buna? Bir en azından onu görelim, çalışıp çalışmadığını görmek için. Çakmak gazı yuvasını bir sökelim bakalım. Biraz da şurasına. Bu bunu temizlemiyor ki. Aslında benim bu iş için uygun bir makinem var biliyor musun? Ama ondan önce ben şu abi çakmağını bir şeyini değiştireyim. Çakmak taşını bir değiştireyim önce bunu da. Bakalım ne durumda. Nasıl oluyor şimdi bu? Ha, bunu buraya atıyoruz. Buradan. Bunu buraya geri takıyoruz değil mi? Hı, evet, oradan çıktı çakmak taşı. Çakacak mı? Çaktı ama yağ oldu bu sefer de. Aa! Bu bunu yukarı kaldırınca gazını açıyor mu? İnşallah açıyordur. Bakacağız.
Aşağı inince açıyor.
Tamam. Ya buna gaz koymak lazım değil mi şimdi bu durumda? Ha evet, gaz geldi. Benim ofisimde tabii ki çakmak gazı varmış. Şimdi bakalım doldurabilecek miyiz? Doldurulacak çakmak varsa ver.
Evet.
Şu gaz doldurma felsefesini bir türlü anlayamadım biliyor musun? Mesela ne yapınca doluyor, ne yapmayınca dolmuyor. Wow! Nasıl? Bayağı yanıyor, çok iyi. Ve sönmüyor da baksana. Orijinal Zippo gibi. Okey. Şimdi şunun içini biraz temizleyeyim.
Bayağı bir pislik çıktı. Bak şimdi. Bunun burada bir şeyi var, tamam mı? Bunu böyle oturtuyorsun ya. Oturttun diyelim. Şöyle. Oradaki şey buraya giriyor. Kapağı açtığında gaz açılıyor. Yakıyorsun. Kapattığında kapanıyor. Gaz da kapanıyor. Evet. Ama çalışmıyor gibiydi ama biraz yağlayınca düzeldi. Şeyde gaz yağı gibi kokuyor biliyor musun? Öyle bir aroma falan mı koymuşlar acaba içine? Evet, şimdi şu pası kiri biraz sökmek istiyorum. Evet arkadaşlar, çiziklerini aldım ama çok da şey yapamadım, işleyemedim çünkü kaplaması kalkıyor bu sefer de. Altından sanırım bunu bakırdan ya da pirinçten öyle bir malzemeden yapmışlar, büyük ihtimalle bakır. Altından bakır çıkıyor. Bu kromajı gidiyor. O yüzden çok da kurcalamayacağım. Bunu güzelce yerine takalım. Çevirelim. Hazır mıyız? Bir de böyle hareketler vardı ya, Zippo'yla falan yapıyorlardı. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda denizin derinliklerinde defineler aradım, hazineler aradım. Kiminin kaybettiği, kiminin böyle hazinesi oluyor. Görüyorsunuz. Varsa ben Zippo kaybettim diyen arkadaşlar, dediğim gibi neresiydi? Burhaniye Pelitköy sahilinde ben Zippo'mu düşürdüm. Şortun cebimde unutmuşum. Denize dalıvermişim. Sıcağın etkisiyle de fark etmemişim diyenler bana Instagram'dan yazın. Instagram hesabım burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.